Merhaba, bugün et konusunu biraz daha yakından inceleyelim diyoruz. Yani et nedir, beslenmedeki yeri, çeşitleri, nasıl pişirilir, saklanır, bütün bu temel konulara değineceğiz.
Evet, et deyince akla ilk gelen şey tabii hayvanların yenilebilir kas dokuları. İşte sığır, kuzu, tavuk, balık.
Hı hı.
Sofralarımızın da vazgeçilmezi. Sadece lezzetiyle değil, eee, büyüme, onarım, genel sağlık için de müthiş bir protein kaynağı. Vitaminler, mineraller hepsi var içinde.
Evet, kaynaklara bakınca da sadece protein olmadığı, demir gibi minerallerin, A ve B grubu vitaminlerin de bolca bulunduğu görülüyor. Bir de şey var, sakatatlar, yani karaciğer, böbrek gibi iç organlar da aslında et tanımına giriyor, değil mi?
Aynen öyle, onlar da dahil ve etteki proteinin biyolojik değeri çok yüksek. Yani vücudumuz bunu çok verimli kullanıyor. İşte hücre yapımıdır, hormon dengesidir, hastalıklara karşı dirençtir. Buralarda hep kilit rol oynuyor.
Peki etin yapısı, yani o dokusu, sertliği, yumuşaklığı ne belirliyor? Sanırım işin sırrı bağ dokusunda.
Tam olarak öyle. Bağ dokusu belirliyor sertliği. Şöyle düşünelim, iki tür iplik var gibi ette. Biri kolajen, beyaz renkli. Bu piştikçe yumuşuyor, jelatine dönüşüyor. Hani yemeğe o güzel kıvamı veren şey.
Hmm, anladım.
İşte bol kolajenli etler, biraz daha sert olanlar uzun sürede ve nemli ısıda, mesela haşlama ya da güveçte pişince lokum gibi oluyor. Diğeri de elastin, sarımsı renkte. O biraz daha inatçı, pişmeyle pek değişmiyor.
O zaman bazı etler ne kadar pişse de sert kalıyor, sebebi bu mu?
Büyük ölçüde evet. Fazla elastin varsa biraz daha dişe gelir kalabiliyor. Tabii hayvanın yaşı, hangi bölgesinden alındığı, ne kadar hareket ettiği, bunlar da çok etkili. Sırt gibi az hareketli bölgeler genelde daha yumuşak oluyor mesela.
Peki hayvan kesildi, sonraki süreç nasıl işliyor? Şu ölüm sertliği denilen bir şey var galiba. Bir de eti dinlendirmek neden bu kadar önemli?
Evet, kesimden kısa bir süre sonra kaslar kasılıp kalıyor. Biz buna rigor mortis yani ölüm sertliği diyoruz. İşte tam bu noktada eti hemen pişirmeye kalkmamak lazım.
Neden?
Çünkü sert olur. Bunun yerine eti sıfırla beş derece arasında serin bir yerde dinlendirmek, yani olgunlaştırmak gerekiyor. Bu kontrollü bir bekletme süreci aslında. Sakın dondurmayla karıştırmayın, amaç farklı.
Anladım. Dondurma değil, dinlendirme.
Aynen. Bu dinlenme sırasında etteki doğal enzimler ve oluşan laktik asit çalışmaya başlıyor. Kas liflerini, özellikle de o bahsettiğimiz kolajeni yavaş yavaş parçalıyorlar. Sonuçta ne oluyor? Et hem daha yumuşak hale geliyor hem de lezzeti gelişiyor, daha derinleşiyor. O aradığımız umami tadı ortaya çıkıyor.
Demek ki lezzet ve doku için bu dinlendirme işlemi bayağı kritik.
Peki et çeşitlerine gelirsek, hani kırmızı et, beyaz et diyoruz ya, bu ayrım nereden geliyor tam olarak?
O ayrımın temel sebebi etteki miyoglobin isimli bir protein. Bu protein demir içeriyor ve kaslara oksijen taşıyor. Kırmızı etlerde, yani sığırda, kuzuda falan miyoglobin miktarı daha yüksek. Bu yüzden hem renkleri daha kırmızı hem de demir içerikleri daha fazla.
Beyaz etler peki, tavuk, hindi, balık gibi.
Onlarda miyoglobin daha az, genellikle daha az yağlı oluyorlar ama yine de harika birer protein kaynağı. Balıklar ve deniz ürünleri ise özellikle A, D, K gibi yağda çözünen vitaminler ve iyot, fosfor gibi mineraller açısından çok zengin.
Eti seçtik diyelim. Pişirmeden önce marine etmekten sıkça bahsediliyor. Ne gibi faydaları var bunun?
Marine etmek gerçekten güzel bir yöntem. Birincisi tabii ki ete farklı aromalar katıyor. İkincisi özellikle içinde limon suyu, sirke gibi asidik malzemeler veya ananas, papaya gibi enzim içeren meyveler varsa etin yüzeyindeki proteinleri biraz parçalayarak yumuşamasına yardımcı oluyor.
Hmm, yani sadece lezzet değil, yumuşatma etkisi de var.
Evet, bir miktar var. Hatta marinasyonun hafif bir koruyucu etkisi bile olabiliyor. Pişirme yöntemini seçerken de etin türü ve sertliği çok önemli. Yani yumuşak, az bağ dokulu bir parça için ızgara, sote gibi hızlı, kuru ısı yöntemleri iyi sonuç verirken, daha sert, kolajeni bol etler için haşlama, yahni gibi daha yavaş, nemli ısı yöntemleri ideal. Kolajenin jelatine dönüşmesi için zaman ve nem gerekiyor çünkü.
Saklama konusu da önemli tabii. Buzdolabında ne kadar dayanıyor etler? Kıyma neden daha çabuk bozuluyor mesela?
Çok doğru bir nokta. Kıyma yapıldığı zaman etin yüzey alanı inanılmaz derecede artıyor. Bu da bakterilerin çoğalması için çok daha fazla alan demek. O yüzden kıyma alındığı gün tüketilmeli ya da hemen pişirilmeli.
Anladım.
Büyük parça etler buzdolabında, yani sıfır dört derece arası üç dört gün kadar dayanabilir. Pişmiş etler de yine bir iki gün içinde tüketilmeli. Et suları ise en hassas olanı, anında kullanılmalı ya da hemen dondurulmalı.
Uzun süreli saklamak için en iyisi dondurmak o zaman.
Kesinlikle en iyi yöntem dondurmak, mümkünse eksi kırk derece gibi çok düşük ısılarda şoklayıp sonra eksi on sekiz derecede saklamak ideal. Bir de eti paketlerken hiç hava kalmamasına dikkat etmek lazım. Sıkıca sarmak önemli, yoksa donma yanığı dediğimiz şey olur, etin kalitesi düşer, kurur.
Peki çözerken oda sıcaklığında bekletmek doğru mu?
Asla, en sık yapılan hatalardan biri bu. Eti oda sıcaklığında çözdürmek hem bakteri üremesi riskini artırır hem de etin suyunu ve lezzetini kaybetmesine neden olur. En sağlıklısı ve doğrusu buzdolabında, yani plus dört derecede yavaş yavaş çözdürmek. Biraz zaman alır ama sonuç çok daha iyi olur.
Çok net oldu bu. Son olarak bir de et ürünleri ve sakatatlar var. İşte pastırma, sucuk, salam. Bunlar işlenmiş etler değil mi?
Evet, onlar etin tuzlama, kurutma, tütsüleme, fermantasyon gibi çeşitli işlemlerden geçirilmiş halleri. Bu işlemlerle hem lezzetleri değişiyor hem de raf ömürleri uzuyor. Ama tabii bu işlemler sırasında tuz oranı artabiliyor, besin değerlerinde değişiklikler olabiliyor, bunu da bilmek lazım.
Sakatatlar peki? Karaciğer, böbrek, dil gibi.
Sakatatlar aslında besin değeri açısından müthiş zengin kaynaklar. Protein, demir, A vitamini, B vitaminleri adeta birer depo. Fakat şuna dikkat etmek gerek. Kas etine göre çok daha hassaslar ve çok daha çabuk bozulurlar. Bu yüzden alırken tazeliğine çok dikkat etmek ve aldıktan sonra da hızla tüketmek ya da doğru şekilde işlemek gerekiyor. Hijyen burada ekstra önemli.
Anlıyorum. Yani özetle et gerçekten besleyici bir gıda. Ama ondan en iyi şekilde faydalanmak için doğru parçayı seçmek, ona uygun pişirme yöntemini bilmek ve tabii ki saklama koşullarına dikkat etmek gerekiyor. Hepsi bir bütün aslında.
Kesinlikle öyle. Belki dinleyicilerimiz şunu da düşünebilir. Farklı pişirme teknikleri, mesela aynı eti haşlamakla ızgara yapmak arasında, etteki vitamin mineral kaybı ya da kalan besinlerin vücut tarafından kullanılabilirliği açısından nasıl farklar yaratıyor olabilir? Veya bağ dokusunu ne ölçüde parçalıyor? Elimizdeki spesifik bir et parçası için hem besin değerini maksimumda koruyup hem de aradığımız o ideal yumuşaklığı ve lezzeti yakalamanın en iyi yolu ne olabilir? İşte bu dengeyi kurmak önemli.
Gerçekten üzerinde düşünülecek güzel bir nokta bıraktınız. Bu detaylı ve keyifli sohbet için çok teşekkürler.